Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün iki şişle yelek, hırka, süveter, battaniye gibi birçok örgüde kullanabileceğiniz güzel bir örgü modelinin anlatımını yapmaya çalışacağım. Ben modelim için orta kalınlıkta bir bebe yünü kullanıyorum. İpime uygun da üç numara şiş kullanıyorum. Öncelikle modelimin kısa bir anlatımı için bir düz bir ters örgüden oluşan kısa bir lastik hazırladım. Modelimiz on ilmekten oluşmaktadır. Her model için on ilmek çıkartıyoruz. on, yirmi, otuz, kırk şeklinde devam eden sayılar olması gerekiyor. Birer tane de kenarlara kenar ilmeği ekledim. Lastiğimi ördüm, örgümün ön yüzündeyim ve birinci sıra ile başlıyorum. Kenar ilmeğimi burada örmeden aldım. Modelim için altı ilmek düz. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Kenar ilmeğimi aldım. iki, dört, altı ilmek düz ördüm. Şimdi iki tane ilmeğim var hemen altı ilmekten sonra. İkinci ilmeğin son boşluğundan şu şekilde giriyorum. Arkadan bir ilmek çıkartıyorum. Bu ilmeği bırakmıyorum ve iki ilmeği birlikte düz olarak örüp bırakıyorum. Bir sonraki iki ilmeğe geldiğim zaman yine aynı şekilde iki ilmeğin son ara boşluğundan bir tane ilmek çıkartıyorum. Ve bu iki ilmeği düz olarak örüyorum. Bu işlemi iki defa yapıyoruz. Devamında altı ilmek düz. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı ilmek düz ördükten sonra yine aynı şekilde iki ilmeğin sonuncu boşluğundan bir tane ilmek çıkartıyorum. Ve iki ilmeği birlikte düz olarak örüyorum. Son iki ilmeğim kaldı modele dahil olan. Yine kenar ilmeği ile son modelin ilmeğinden şöyle bir tane arkadan ilmek getirdim ve iki ilmeği birlikte düz olarak ördüm. İki defa yaptık. Eğer bu modelin devamı olmuş olsaydı altı tane devamında düz olarak örmemiz gerekiyordu. Kenar ilmeğimi de ördüm ve ilk sıramı tamamladım. Model sadece ön yüzde kırılıyor. E, modelin kolaylığı arka yüzde bütün ilmeklerimiz hep ters olarak örülüyor. Şimdi buradan birkaç tane yine hatırlatmak amaçlı örelim. İlmeklerimizi arka yüzden bir sıra ters örüyorum.
Tamamlayalım sıramızı. Modelin üçüncü sırası ve ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi alıyorum. altı tane düz ile başlamıştık. Şimdi buradaki düz ilmeklerimiz eksilmeye başlayacak. bir, iki, üç, dört, beş ilmek düz ördüm. beş düzden sonra bir alt sırada ilmeklerimizi iki ilmeğin arasından çıkartmıştık. Burada bir tane düz ilmek bırakıyoruz. Bir alt sırada da çıkarttığım ilmeğim. Şimdi bu iki ilmeğin arkasındaki boşluktan bir tane ilmek aldım. Bırakmıyorum. Sonra da iki ilmeği birlikte düz örüp kesiyorum. Bir sonraki modele geldiğimiz zaman burada yine iki ilmeği birlikte ara boşluğundan bir ilmek çıkarttım. İkisini de düz olarak örüp kestim. Arkasından gelen düz ilmeği ters örüyorum. Burası birinci modelimiz. Ben sizlere iki model üzerinden anlatıyorum ve toplamda yirmi iki tane ilmeğim var şu anda şimdi. bir, iki, üç, dört, beş ilmek tekrar düz ördüm. Yine modele geldiğim zaman bir tane düzü burada bıraktım, altıncıyı. İki ilmeğin ara boşluğundan bir tane ilmek alıyorum. İki ilmeği birlikte tekrar düz olarak örüyorum. Bir sonraki modele geldiğim zaman yine iki ilmeğin arka boşluğundan bir ilmek çıkarttım ve iki ilmeği birlikte düz örüp kestim. Burada tek bir tane ilmeğimiz kaldı. Artık burada ilmek sayımız artacak. Bunu ters olarak örüyorum. Her işlemden sonra, bu modelden sonra ters olarak hemen arkasındaki ilmeklerimiz örülecek ve burası haroşa olarak çoğalacak. Örgünün arka yüzüne geldik. Dediğim gibi arka yüzde bütün ilmeklerimizi ters olarak örüp gelelim. Arka yüzden de sıramızı ters ördük. Tekrar örgümüzün ön yüzüne geldim. İlmeklerimiz dediğim gibi eksilmeye başlayacak. Düz ilmeklerimiz, haroşalar çoğalacak. altı, beş olarak ördük. Şimdi bir, iki, üç, dört ilmek düz ördüm. Yine burada ilmeğimiz var. Bir alt sırada uyguladığımız model. Hemen önündeki düz ilmeğin bu ikisini şöyle en son boşluğundan bir tane ilmek çıkartıyorum.
İkisini birlikte düz olarak örüp kesiyorum. Bir sonraki modele geldiğim zaman iki ilmeği arkasından bir ilmek çıkartıyorum. İlmeği bırakmıyorum ve bu iki ilmeği birlikte düz olarak örüp bırakıyorum. Arkasından gelen ilmeği ters örüyorum. Bir alt sırada ilmeği ters örmüştük. Bunu da ters olarak örüyorum. Bu ilmeklerimiz arka yüzden de ters olarak örülüyor. Haroşa olacak burası. Diğer modele geçerken bir, iki, üç, dört ilmek düz örüyorum. Aynı şekilde iki ilmeğin ara boşluğundan bir ilmek aldım ve iki ilmeği birlikte düz olarak örüyorum. Bir sonraki iki ilmeğin tekrar ara boşluğundan bir tane ilmek çıkarttım. İki ilmeği birlikte düz olarak ördüm. Arkasından gelen ilmeklerimin ikisini de ters olarak örüyorum. Ve kenar ilmeği. Modelin arka yüzünden de ilmeklerimizi ters örüp tamamlayalım. Modelin tekrar ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğini aldıktan sonra ilmeklerimiz yine eksilmeye devam ediyor. Burada bir, iki, üç ilmek düz örüyorum. Dördüncü ilmeği bıraktım. Bir alt sırada model kurduğum ilmekle tam ikisinin arkasından bir tane ilmek çıkartıyorum. Daha sonra da bu iki ilmeği birlikte düz olarak örüyorum. Hemen arkasındaki iki ilmeği de aynı şekilde sondan şöyle iki ilmeğin tam ortasından bir tane ilmek çıkarttım. Devamında da iki ilmeği birlikte düz olarak örüyorum. Şimdi iki modelden sonra arkasında haroşa ilmeklerimiz var. bir, iki, üç ilmek ters olarak örmüş oldum. Kalan modeldeki, yani ikinci modelde kalan diğer düz ilmeklerimi örüyorum. bir, iki, üç. üç tane düzden sonra dördüncü düzü bıraktık. Burada da yine iki ilmeğin sonundan bir ilmek çıkarttım ve iki ilmeği birlikte düz örüp kestim. Hemen arkasından bir kez daha aynı işi tekrarlıyoruz. Bir tane ilmek çıkarttım ve iki ilmeği birlikte düz örüp kestim. Kalan ilmeklerimi ters olarak örüyorum. bir, iki, üç. Bir de kenar ilmeğimi ördüm. Ön yüzden de sıramı tamamladım. Arka yüzden ilmeklerimizin tamamını ters örüp gelelim.
Modelin ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi aldıktan sonra burada iki ilmek düz örüyorum. Üçüncü ilmeği bıraktım. Hemen arkasındaki model ilmeğimle birlikte son şöyle arka boşluğundan bir tane daha aynı şekilde bir alt sıralarda yaptığımız gibi ilmek çıkarttık ve ikisini birlikte ördük. Hemen yanındaki iki ilmeğin sonundan da bir ilmek daha çıkartıyorum ve iki ilmeği birlikte düz olarak örüp kesiyorum. Arkasındaki ilmekleri ters örüyorum. bir, iki, üç ve dört. dört tane de ters ördük. Burası birinci modeli tamamladıktan sonra ikinci model için iki ilmek düz örüyorum. Üçüncü düzü burada bıraktık ve yine iki ilmeğin arkasından bir tane ilmek çıkarttım. İki ilmeği birlikte düz ördüm. İki ilmeğin arka boşluğundan tekrar bir ilmek çıkartıyorum ve bu iki ilmeği de yine ikisini birlikte düz örüp kesiyorum. bir, iki, üç, dört ilmek ters ve kenar ilmeği. Modelin arka yüzünden de ilmeklerimizin tamamını ters örüp gelelim. Şimdi tekrar ön yüzüne geldik. Kenar ilmeğinden sonra şimdi iki tane düz ilmeğim kaldı. Bunun bir tanesini düz olarak örüyorum. İkinci düzü de arkasındaki modelle ilmekle birlikte alt sıralarda yaptığımız gibi ikisinin arkasından bir ilmek çıkarttım ve iki ilmeği birlikte düz örüp kestim. İkinci defa aynı işlemi yapıyoruz. İki ilmeğin arasından bir tane ilmek çıkartıyorum. İki ilmeği birlikte düz olarak örüyorum. Ve haroşalarımı örüyorum burada, ters ilmeklerimi. bir, iki, üç, dört, beş ilmek ters ördüm. Bir sonraki model için bir tane düz örüyorum. İki ilmeğin ara boşluğundan bir ilmek çıkartıyorum. İki ilmeği birlikte düz ördüm. Tekrar iki ilmeğin son boşluğundan bir ilmek çıkarttım. İki ilmeği birlikte düz ördüm. Kalan ilmeklerimi ters örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve kenar ilmeği.
Şimdi örgümüzün arka yüzünden de ilmeklerimizi ters olarak örüp sıramızı tamamlayalım. Örgümün ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi aldım. Bir tane düz ilmeğim kaldı artık. Son ön yüzden sıramız olacak. İki ilmeği arkasından bir tane ilmek çıkartıyorum. Son olan düz ilmeğimle modelle ilmeği birlikte düz olarak örüp bırakıyorum. Yine aynı şekilde iki ilmeğin ara boşluğundan bir ilmek çıkarttım. İki ilmeği birlikte düz olarak ördüm ve bıraktım. Ters ilmeklerimi örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ters ilmeğim olmuş oldu. Yani buradaki ilmek sayımız azaldı. Başlangıçtaki ilmek sayımız ters olan bölüme geldi. Tek düzüm kaldı. Bunu da yine ilmek çıkartıp ve iki ilmeği birlikte düz örüp kesip burayı da eksiltmiş olduk. İkinci defa aynı şekilde iki ilmeğin arka boşluğundan bir ilmek çıkartıyorum ve iki ilmeği birlikte düz örüyorum. Kalan diğer ilmekleri ters örüyorum. iki, üç, dört, beş ve altı. Kenar ilmeğimi de ördüm. Modelimin birinci sırası, yani modelimizin ilk modelimizi tamamlamış olduk. Arka yüzden de bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz ve birinci modelimizi bitiriyoruz. Örgümün tekrar ön yüzüne geldim ve ilk modelimizi, yani birinci modelimizi bitirmiş olduk. Üzerine ikinci modelin tekrarını yapıyoruz. Onun da ilk sırasını birlikte hatırlayalım. Devamında da birinci modele bakarak tekrar edebilirsiniz. İkinci modelin birinci sırası için kenar ilmeğimi alıyorum. Burada altı ilmek düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Kenar ilmeği ve altı düz. Şimdi iki ilmeğin ara boşluğundan, sonundan, şu iki ilmeğin son boşluğundan bir ilmek aldım. İlmeği tutuyorum. Arkasındaki bu iki ilmeği birlikte düz olarak ördüm. İlmek sayım yine aynı. İkinci defa aynı şekilde buraya yine iki ilmeğin arka boşluğundan bir ilmek çıkartıyorum ve iki ilmeği de düz olarak örüyorum. Birinci modelimizi buraya kurmuş olduk. Devamında altı ilmek düz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. dört tane ilmeğim kaldı. Buraya yine model yapacağız. iki ilmeğin son boşluğundan bir ilmek çıkarttım. iki ilmeği birlikte düz ördüm.
Son kalan iki ilmeğin de kenar ilmeğiyle birlikte, yani tam bu arasındaki boşluktan bir tane ilmek çıkarttım. İki ilmeği birlikte düz olarak ördüm. Kenar ilmeğini de ördükten sonra ikinci modelin birinci sırasında bu şekilde kurmuş olduk. Arka yüzden zaten modelimiz hep ters olarak örülüyor. Evet arkadaşlar, modelimizin anlatımını yaptım. Umarım anlaşılır olmuştur. Bu modeli de dört model üzerinden hazırladım sizlere fikir olması için. Zor gibi görünse de oldukça kolay, çok da çabuk ilerleyen bir model. Bu modeli bay, bayan, çocuk her türlü örgüde kullanabilirsiniz. Yelek, hırka, süveter, bebek battaniyesi gibi birçok örgüde değerlendirebileceğiniz güzel bir örgü modeli. Arka yüzüne de şöyle bakalım. Arka yüzden de görüntüsü böyle. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki yeni videomuzda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.